Kur'an-ı Kerim'de bize bildirilen önemli hakikatlerden birisi Allah'ın yarattığı her şeyi bilmesidir. Onun her şeyi kuşatan bir ilmi var. Bikülli şeyin alim, her şeyi bilendir. Alimun bizâti sudur. İnsanın içinde, sinesinde bulunanları da bilir. Elâ ya'lem men halak ve huvel latiful habir. Yaratan yarattığını bilmez mi? O latif, habirdir. Bu gibi ayetler Kur'an-ı Kerim'de hayli var. Okuyacağımız kısım bu manaların güzel bir tefsiri niteliğinde. İ'lem ya eyyuhel gafil. Ey gafil insan bil ki. İnne min ebadil muhalat, en uzak muhallerden birisi Ella ya'leme men halakake, seni yaratanın bilmemesidir. Ma yetevâradu aleyke, senin başından geçenleri ve ente tetagallabu fihi, senin o yuvarlanmış olduğun minel ahvalil içtimaiye, içtimai haller vel atvar dünyeviye, dünyevi tavırlar. Yani en muhal şeylerden birisi şudur. Senin başına neler geliyor? Gerek içtimai haller, gerek dünyevi tavırlar. Bunlarda nelere muhatapsın? Seni yaratan zatın bunları bilmemesi en büyük muhallerden birisidir. Yani yaratan bilir. Fekün men şi'te itikaden ve fikren velev muattilen ve maddiyunnen. Yani kim olursan ol itikat ve fikir itibariyle, isterse bir muattıl ve maddeci ol, maddiyun ol. Muattıl Allah'ı inkar eden manasında da kullanılıyor. Yani ister bir ateist, pozitivist ol, kim olursan ol. Febid darure vel müşahede, biz zarure ve bil müşahede, tera görürsün, fin nutfe vel beyda vel habbe vel nevati, insanın tohum hükmünde olan nutfede, işte beyda yumurtada, habbe tohumda, ve nevati çekirdekte, bunlarda görürsün. Faaliyeten ve hallakiyeten ve sanaten ve tasarrufen. Bunlarda bir faaliyet var, bir hallakiyet. Allah bunlarla bir şeyler yaratıyor ve aynı zamanda bir sanat var, bir tasarruf var. Dikkat edersek bunların her birisi küçük şeyler. İşte nutfe, yumurta ve tohum, çekirdek. Çekirdekten koca bir ağaç oluyor. Diyelim tohumdan bir buğday oluyor. Beyda yumurta demek. Yumurtadan bir kuş oluyor. Nutfeden de bir insan oluyor. Bunlarda bir faaliyet var, bir yaratılış var, sanat var, tasarruf var. E yumkinu fi aklike en yekunel mutasarrif fin nevati hâzâ tasarrufel basirel hakim en nazır ila münasebati tilken nevati.
Li alemin nev'iha ve limen yestefidu minha gayre alimin bi alimil eşcar ve ahvaliha ve irtibatiha bisairil avalim. Buraya kadar tek cümle, uzunca bir cümle. Nevat çekirdek anlamında. Yani çekirdekte bir tasarruf var. Aklınca iş mümkün müdür ki o çekirdekte, o çekirdek nev'inin alemiyle ve ondan istifade edenlerle münasebetlerini nazara alan şu basirane ve hakimane tasarrufla tasarruf eden zat ağaçlar alemini ve onların hallerini o ağaçların diğer alemlerle irtibatı bilenin gayrı olsun. Çekirdek, çekirdekten ağaç çıkacak. O ağacın nice bitkilerle, hayvanlarla alakası var. Varlık alemi içinde o da bir denge unsuru. O çekirdekte bu faaliyetlerle tasarrufta bulunan, hem de hikmetli, basirane bir şekilde tasarrufta bulunan zat elbette o alemlere de hükmeden zattır. Ve onun diğer alemlerle irtibatını bilen zattır. Diğer alemlerle irtibatı derken çekirdeğin havayla, suyla, hayvanlar alemiyle, insanlar alemiyle de alakası var. Diyelim ki bir çekirdeği şöyle söküp çıkardığımızda evet toprağa bağlı ama güneşe de bağlı, havaya da bağlı, suya da bağlı. Arkasında adeta koca alem var. Ve ellâ yera ve lâ yüşâhide fâligul habbe ve müsembiluha men yezra'uha ve lime yezra'uha ve mâ yahsulu minha ve mâ yahsudu minha ve cihete irtibatiha bi alemil hayvanat ve muhitiha ve mâ yecri fihi. Fâligul hab, habbe, fâligul habbi ve neva ayette geçer. Allah habbeleri yarıp çatlatandır. İşte buğdayın mesela bir tane hali var. Allah onu çatlatıyor ve oradan buğday meydana geliyor. Çekirdekleri çatlatıyor. Oradan ağaç meydana geliyor. İşte hiç mümkün müdür ki o habbeyi, tohumu çatlatan zat görmesin ve müşahede etmesin. Men yazra'uha, kim bunu dikiyor ve lime yazra'uha, niçin dikiyor? Ve ma yahsul minha, bundan ne hasıl oluyor? Ve ma yahsut minha, bundan neyi hasat ediyor? Ve ciheti irtibatiha bi alemil hayvanat, hayvanlar alemiyle bunun irtibat ciheti var.
Ve muhitiha ve muhitiyle ve ma yecri fihi ve onda neler cereyan ediyor, onları bilmemesi hiç düşünülebilir mi? Em yuhtemel indeke, senin nezdinde hiç muhtemel midir? Olur mu? En yekune men yusavvirul beydate ferhan mucehhezen bil alatil laigati bi alemit tayr. Gayre basirin bi ahvali alemit tuyur ve atvari ciranit tuyur min sairil enva. Sence hiç muhtemel midir ki yumurtaya suret verip onu kuşlar alemine layık aletlerle donatarak yavru bir kuş yapan zat, kuşlar aleminin hallerini ve kuşların diğer nevilerden olan komşularının tavırlarını görmesin? Burada da yumurtaya geçti. Yumurtadan kuş çıkacak. İşte yumurtaya suret veren, onu bir yavru kuş haline getiren ve ona uçmakla alakalı gerekli aletleri veren, İnsanların 150 yıldan bu yana uçaklar vasıtasıyla uçtuğunu düşünürsek bunun ne kadar harika bir durum olduğunu fark ederiz. İşte küçük bir sinekten tutun, uçan böcekler var. Uçan böceklere kadar, daha büyük kartallara varıncaya kadar Allahu Teala kanatlı bir medeniyet meydana getirmiş. Ve bunların evveli bir yumurta, bir yumurtadan çıkıyor, kanatları teşekkül ediyor ve rahatlıkla uçabiliyor. Belgesellerde onların o ilk uçmalarını görebilirsiniz. İşte bu şekilde ona layık aletlerle mücehhez kılan zat elbette kuşlar aleminin hallerini de görür. Kuşların komşularının tavırları neler? Daha diğer nevilerle alakaları neler? Allah bütün bunları da elbette görmektedir. Yani o yumurtanın şekillendiricisi, onu bu özellikte yapan zat, onun alemini de, kuşlar alemini de elbette bilmektedir. Ve kuşlar aleminin diğer varlıklarla alakasını da, komşularıyla alakasını da bilmektedir. Em yecuzu fi zumike alla yara haligun nutfeti alagaten vel alagati mudgaten vel mudgati izamen ve kasil izami izame lahmen ve munşiyehu halgan ahar za hayatin ve musavvirahu bi suratin tetelemma'u minha etheru sanatı alimin basirin hakimin bima la gayete fevga ilmihi ve rüyetihi ve hikmetihi ve mücehhizuhu bi cihazatin yetasarrafu biha zâlikel insan el muhraç minen nutfe fi kethirin minel enva vel avalim ve la yüşahide zâlikel hallak alemel insan ve ahvalehu ve şuunehu ve ma yecri ala ra'si nevil insan. Uzunca bir cümle. Parça parça mana vermeye biraz müsait değil gibi. Toparlayarak okursak, senin zannınca hiç caiz olur mu ki nutfeyi alaka, alakayı mudga, mudgayı bir iskelet yapan, o iskelete et giydiren, bir başka yaratılışla hayat sahibi olarak inşa eden, ilminin, görmesinin ve hikmetinin daha ilerisi olmayacak şekilde alim, basir, hakim bir zatın sanat eseri kendisinden parlayacak bir surette insanı tasvir eden, nutfeden çıkarılan şu insanı pek çok nev'ilerde ve alemlerde kendileriyle tasarrufta bulunacağı cihazlarla teçhiz eden bu yaratıcı, insan alemini ve insanın hallerini ve işlerini, nevi insanın başına neler geldiğini görmesin ve müşahede etmesin. Çekirdeği nazara vermişti, tohumu nazara verdi. Sonra kuşun yaratıldığı yumurtayı nazara verdi. Şimdi de insanın menşei olan nutfeyi nazara verdi. Evvelinde yani bir zigot halinde bu insan ve oradan ana rahminde değişik merhalelerden geçiriliyor. Nutfeden alaka, alakadan mudga, mudgadan ona bir kemik giydiriliyor ve ona bir et bürümesi yapılıyor ve ona ruh verilerek halkı ahar, hayat sahibi, halkı ahar, yeni bir yaratılış, diğer bir yaratılış bu noktaya geliyor. Bu insanda ilim, basar, hikmet eserleri gayet zahir bir şekilde görülüyor. Öyle ki bunun fevkinde bir ilim ve fevkinde bir hikmet olmayacak şekilde ve nutfeden yaratılan bu insan pek çok nevilerde, pek çok alemlerde tasarrufatı var. Havada, karada, denizde gibi. İşte nutfeyi yaratan, ona bu tavırları meydana getiren Allah, bu şekilde bir insana vücut veren Allah, bu insanı elbette görmektedir. Onun alakadar olduğu envaı görmektedir. Alemleri görmektedir. Ve bu insanın başından neler geçiyor ve bu insan neler yapıyor? Elbette Allah bunları görmekte ve müşahede etmektedir. Benim hatırıma bazen şu geliyor. Mesela yazışmalarınız oluyor falan sistem üzerinden.
Hangi sistem üzerinden yazışmalar yapıyorsanız o sisteme artık siz böyle yabancı değilsiniz veya o sistem size yabancı değil ve çok gizli de yazsanız ne yazarsanız onun genel merkezinde bunlar görülmekte. Veya bir telefon firmasından işte cep telefonu hizmeti alıyorsunuz. Evet, siz çok özel konuşmalar yapabilirsiniz ama yaptığınız o özel konuşmalar da o GSM merkezinde kayıt altındadır. Bütün konuşmalarınız orada bulunmaktadır. İşte burada nazara verilen durum, bir çekirdeği yaratan, ondan bir ağacı meydana getiren Allah elbette o çekirdeğin başından neler geçiyor, o çekirdeğin ne gibi alemlerle alakası var, onları da bilir. Buğday gibi bir tohumu sümbüllendiren Allah, o buğdayın hangi alemlerle, bitkilerle, hayvanlarla alakası var elbette bilir. Bir kuşu bir yumurtadan yaratan Allah elbette ona kanat vermesini de bilir. Onun uçtuğu alemleri de bilir. Alakadar olduğu alemleri de bilmektedir. Öte yandan bir nutfeden, bir zigottan insanı yaratan Allah, o insanın ana rahminde geçirdiği merhaleleri, öte yandan şu dünya hayatında yapmış olduklarını da diğer alemlerle, kara, hava, deniz gibi alemlerle ne gibi irtibatları var, alakaları var, neler neler yapıyor elbette bilmektedir. Ve ellâ ya'leme edvâral insan vel avalim elleti yeculul insanu fîhâ bi cismihi ve havasihi ve ruhihi ve aklihi ve hayalihi. Yani insanı böyle yaratan Allah'ın insanın devirlerini, cevelan etmiş olduğu alemleri, cismiyle, ruhuyla, havasıyla, aklıyla, hayaliyle cevelan etmiş olduğu alemleri bilmemesi düşünülemez. Ve gayru zâlike mimma udi'a fi cevheril insan min nazaratil avalim ve marasidil hakaik. Ve daha bunun gibi bunlar dışında insanın cevherine vediye olarak bırakılan ve alemlere nezaret etmek, hakikatleri gözetlemek görevi verilen cihazlarla cevelan ettiği devirleri, edvarı ve alemleri insanı yaratan zatın bilmemesi elbette düşünülemez. Eyyühel gafil, ey gafil, etazunne enneke hurrun, zannediyor musun ki sen hürsün, ve me'munun min müdahaleti men, şöyle bir zatın müdahalesinden güven içindesin.
Yemuttu ila yedike bi asal husni rummaneten masnuaten leke. Yani o zat senin eline böyle bir çubuk ile, bir dal ile narı takdim ediyor. Gayet sanatlı bir şekilde. Ve bi hayti şerri bittihaten matbuhaten matbuhaten li eclike ve ince bir iple de senin eline kavunu böyle pişirilmiş olarak, yani böyle hazır bir şekilde sana sunuyor. Elbette böyle bir zat senin hallerini bilmektedir ve sen ondan uzak kalamazsın. Onun müdahalesinden uzak olamazsın. Yani burada ince bir nokta. Mesela narın bize takdimi, nar bize takdim edilirken işte bir dalla, nar ağacının dalıyla bize takdim ediliyor. O da toprağa bağlı. Topraktan böyle bir narın çıkması belli ki bizim için yapılmış. Bizim ona ihtiyacımız var. Renk olarak gayet güzel, gıda olarak gayet güzel. Vücudumuzun ihtiyacı olan nice şey o narda bulunmakta. Elbette onu bu şekilde bize takdim eden zat bizim ona olan ihtiyacımızı bilmektedir. Ve incecik bir iple bize kavunu pişmiş olarak gönderiyor. Yani tam kıvamında bir tatlı olarak gönderiyor. Bu şekilde kavunu bizim keyfimize göre, bizim zevkimize göre gönderen elbette dilimizin tat almasını da bilmektedir ve bizim neler yaptığımızı da bilmektedir. Femin gafletike tezunnu saniyel bittih gafilen an akilihi. Yani gafletin sebebiyle sen zannediyorsun ki kavunu o şekilde sanatlı olarak yaratan zat onu yiyenden gafildir. Ve min amake, körlüğünden dolayı tetevehhemu sani'ar rummane kuvveten amya'e ve kendi körlüğünden dolayı narın saniini, narı bu şekilde sanatlı bir şekilde sana veren zatı kör bir kuvvet zannediyorsun. La ta'lemu ma ta'meluhu lil mütefekkihine bir rummane ve taravetiha vel mütehayyirine fi sanatiha el gaile sübhane men savvarani fe ahsene sureti. Yani sübhane men savvarani, beni bu şekilde tasvir eden, fe ahsene sureti, suretimi güzel kılan. Toparlayayım, cümle arda arda geldiğinden biraz zor. Okuyup toplu halde manasını verelim. Vel mütefekkirin fi letafetiha en natıka bi fetebârekallahu ahsenul halikin. Fetebârekallahu ahsenul halikin. En güzel şekilde yaratan Allah yücedir, münezzehtir.
Vel müteemmiline fi intizamiha el mutkan el munaddat el munadi bi a'la savtihi ela ya'lem men halak, yani yaratan bilmez mi? Ve huvel latiful habir, o latif habirdir. Toparlarsak manası şöyle. Hepsi tek cümle olduğu için toparlayarak ifade edelim. Kavunu yapan zatı gafletin sebebiyle onu yiyenden gafil sanıyorsun. Ve körlüğün yüzünden narın ustasını o narla ve taravetiyle keyiflenen ve o narın bana suret veren ve suretimi güzel kılan zatı tesbih ederim diyen sanatı karşısında hayrete düşenlerin, yaratanların en güzeli Allah'ın şanı yücedir diye nutka gelen letafetini tefekkür edenlerin, en yüksek sesiyle yaratan bilmez mi? O latif habirdir, yani her şeye nüfuz edendir, her şeyden haberdardır diye nida edip düzgün, muhkem intizamında dikkatle düşünenlerin ne yaptığını bilmez, kör bir kuvvet tevehhüm ediyorsun. Yani kavunu yapan zat elbette onu yiyenden gafil değildir. Ve narın ustası bizim ona olan ihtiyacımızı bilen zattır. Yoksa kör kuvvet onu bize takdim etmemiştir. Ve biz bu ilahi sanatları gördüğümüzde fetebârekallahu ahsenul hâlikin, yani en güzel şekilde yaratan Allah ne yücedir. Bunu tefekkür etmemiz lazım. Ve elâ ya'lem men halak ve huvel latiful habir, yaratan yarattığını bilmez mi? O latiftir, habirdir. Bu manayı yine tefekkür etmemiz gerekir. Dikkat edersek işte yaratan yarattığını bilmez mi? Bu ibare konuyu da özetliyor. Yani bizi nutfeden yaratan zat hayat boyu neler yaptığımızı da bilir. Alakadar olduğumuz alemleri bilir. Neye ihtiyacımız olduğunu bilir. Ne yediğimizi bilir. Veya insan kötü şeyler yapıyorsa ne halt yediğini bilir tabiri caizse. Bu manada Allah latiftir, her şeye nüfuz edendir ve habirdir. Mülkünde cereyan eden her şeyden haberdardır. Em tahsebu eyyuhel cahil ella yarana ve la yarifuna men yursilu ileyna lihacatinel hususiyye hâzihi semerat. Ey cahil, yoksa sen hususi ihtiyacımıza göre şu meyveleri gönderenin bizi görmediğini, bizi bilmediğini mi sanıyorsun? Ev la yuşahiduna men yebuthu fîmâ beyne eydînâ ve fî hilâli diyârinâ ve limenâfi'inâ behimatil en'am ve sairel hayvanat. Elimiz altında olanları ve çevremizde bulunanları önümüze seren Ve ehli hayvanları ve diğer hayvanları istifademize sunan zatı bizi müşahede etmiyor mu zannediyorsun? Yani atı binilecek şekilde yaratan bizim ata ihtiyacımızı elbette bilendir. Öte yandan mesela köpekler bize yardımcı varlıklardır. Köpeğe o özellikleri veren sadakat özelliği gibi elbette insanlarla münasebetini nazara alarak köpeğe o özelliği de vermiştir. Bizimle alakalı diyelim yerin derinliklerinde petrol var. Yerin derinliklerinde kıymetdar madenler var. Bunlar milyonlarca belki milyarlarca yıl evvelinden teşekkül ettirilmeye başlanmış, zamanımıza yetiştirilmiş. Elbette bizim ihtiyacımızı bilen bir zat yerin altında depo gibi bunları depolamış ve bize de onları çıkarabilecek kabiliyet, istidat vermiş.